Evet, hard mode. Granny 4. Granny 3 yüklendi. Artık bir daha o Granny oynamayacağız. Şaka yaptım, öyle bir şey yok lan. Ama Brawl Stars videosu diyeceğim bugün. Haha. Ya hadi ya amına. Kasıyor herhalde. Kasma lütfen. Bravo, o kasıyor mu? Olmaz. Kanka şuna bak, tam yerde ya, baksana. Epesin el bari şurada olsaydı. Batarya burada. Hard mode girdim ha, Allah çarpsın, Kur'an çarpsın, ekmek çarpsın. Allah benim belamı versin, hard mode girdim. O padlock eve o verseydi oyun biterdi zaten. Skittles mı? Oğlum hiçbir şey yok. Tamam, kitap var. Mikrofon mu? Köpek ya. Lan bir hammer varsa ne olacak? Köpek ya. Bir şey istedik ilk ya. Bir dakikada iki tane eşya bulduk. Grandpa acaba hangi yerde? O dede. Ya umurumda. Aşağıdan o kaçalım. Ama yapma ya. O kanka hiçbir şey yok. Ay, hammer. Hammer, hammer, hammer. Ha, hammer'la çok güzel şey. Altta da anladık kardeşim ya. Aa, elmas orada lan. Ama Skittles'tan başka yoktur. Elhamdülillah. Mesela aşağı ineceğiz. Elmas alacağız. Dur, ben elması da alayım. Oğlum dur ya, bir dön. Elması bırakmayalım. Ağlar yoksa. Şunları da yapalım. Bir tek bu kaldı. Hadi bitsin artık ama. 3 saattir bunlar, şaka, 3 saattir değil. Skittles mı? Yok. Bir bok yok ama. Dede inşallah burada değildir, yoksa küfürler.
Çık, geldiler geldiler oğlum. Hızlı koşuyorlar zaten ya. Tamam, buradan gitmemiş birisi. Siyah anahtarı bir çıksa. O dediğinin ben. Ha, hammer'ı da bulduk. Şuraya bakacağım, şuraya bakacağım. Bir bok yok. Bir bok yok. Dur bakayım şurada Skittles var mı? Küfür etmem yani ha. Yani ismi öyle. Makas yani. Oyun öyle kurmuş. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yoksa biz niye açıyoruz? Arabadan kaçmak istemiyorum. O padlock'la uğraşamam ben ya. Kriz geçiriyorum galiba. Sesini biraz açtım. Ya yürü artık ya. Oğlum öyle bir çıktın ki hayvan mısın ya? Üf. Hammer'ı da alalım. Hammer'la üstte gidelim. Hammer'la o dışarı çıkalım. Çık artık. Lan. Oğlum o yakından. Aa, Skittles orada. Abi çık amın. Ha, Hammer'la bir şeyimiz kalmadı. Tamam. Arabadan kaçmayacağız zaten ya. Ya in artık ya. Skittles'tan başka bir şey yoktur. Çünkü bir tane çıkıyor buradan. Öyle biliyorum. Bakmayacağım oradan. Hadi oğlum ya, kalk kalk. 2 metre bile değil. Kestik. Belki arabadan da o kaçabilirim. Padlock'ı verirse ama çıkarım. Oğlum elin yok bak, aç artık sen de ya. Üf. Seninle mi uğraşacağız bir de ya? Skittles, Skittles, sonra bir bok kalmayacak şunu kesince. O refleks yapacak. At. Ne oluyor oğlum? Deprem mi? Şşş. Deprem oluyor sandım. Aşağı. Dışarıda bir işimiz var mı? Ama ben o dışarıda o tornavidaya koy. Oğlum o tornavidayı görmüştüm. Babana geliyor. Ya oğlum piç geliyor ya. Ben seni kandırdım.
Harbiden hızlı ha. Dönebilir miyim acaba lan? Lan aramızda 2 metre var. Ya ikinci günde bu kadar bir şey yaptık. Yani o kaçabiliriz. İki tane ikinci günde bu kadar şey yaptık. Ne oluyor oğlum? Anladık ya. İki kere mi yakalayacağım bunu? Ben o dışarıda Skittles görmüştüm. Anlamadım ki onun yüzünden. Şurada bir şey var mı? O ne var? Çok yakından geliyor. Oğlum Allah çarpsın bak ben bunu öldürürüm ha. Boğarım bak seni. Batarya. Ama yeter ya. Allah çarpsın yeter ya. Üf, anladık birader ya. 30 kere mi çıkacaksın ya? Anladık ya. Mey baba. Arkama dönsen ne olur acaba? Çok dip değil. Pro mimarım oğlum ben. Ben bir Skittles da alalım kan. Küfür edecektim. Mal. <laughs> Bak şurada Skittles var. Oğlum yeter ya. Ay Sikrava'ymış ya. İki tane daha küpü bulduk ya. Saat kaç? Ben birazdan arkadaşıma gideceğim. 7'de mi? 8'de mi? Alanda mı? Ne bileyim oğlum. Oğlum 7 dakikada bu kadar bir şey yaptık ya. Ay 8 oldu. Bunu eline attım yanlışlıkla. Oyun attı ha. Bir kere bile vurmadım. Şaka ben attım lan. Önce mi attım? Lan oğlum. Padlock'a çıkarsa aşağıdan o kaçacağım. O leverde bence. Oha lan. Aşağıdan mı kaçsam acaba? Tamam lan aşağıdan kaçıyoruz. Yani buradan aşağı inmesi var bir daha ama. Lever nerede? Lever nerede? Lever olsun oyun bitecek. Zaten. Padlock key var ama. Onunla uğraşmam ben ya. Tamam. Şurada takalım. O lever verdi, şuradan bir gidelim ya. Bu ne alaka ya? Neyse tamam. Belki anladık. Bak görüyor musun o kele olanı?
Tam silahın üstünde de mermilerle vuruyorduk ya. Eskiden video atmıştım. İşte onlardan da o parlaklığı çıkarsa bozuşuruz. Aşağıdan da lever çıkarsa oyun bitecek. Hadi kardeşim biraz daha hızlı ya. Aç artık ya. Hop şimdi. İki tane mi? Bir tane de bozuşuruz diye. Aman ya oğlum niye ya? Aman yarabbim ya. Bok bana onu veriyorsun. Başlayacağım ama ya. Üf. Level çıksa da bir yarram olmayacak. Al işte ya, oyunu boktan uzatıyor ya. Tuvalettedir belki. Burada değilsindir. Orospu. Bok da yok ya. Lever hangi yerdedir? Götümüze mi soktuk o leveri? Lever nerede şimdi acaba? Ne yapacak şimdi biz? Video mu bitirelim buraya? Yo. Video bitireyim mi? Bitirelim mi arkadaşlar? O chat'e soracağım. Bitirme mi? Oğlum niye? Bak uğraştırmayın beni. Ne oluyor oğlum ya? Araba. Oğlum o level. Sana mı uğraşacağım yarram? Ya bir şey kalmadı ki ya. Level lazım sadece bize. Başka ne yapsak? Şurada olabilir mi? Bok var ne mi çıkıyor? Tamam gelsin, sıkıntı yok. Al işte bitiremedik. Bitti. Lever o soyun bitecek şimdi. Yarram. Bakayım üsttedir belki ya. Değilse var ya bozulurum. Değilse vallahi 8K videoyu bitireceğiz. Pardon. Bir de öyle bir şey söyledim. Vallahi onlar normal oyunu bitireceğiz abi. Videoyu bitireceğiz. Bok var değil mi? Karkeyini sokacağım ya.
Abi şurada ne var mesela? Bu ne? Bak spot diyor. Aldım ben silahı. Ne yapacağım oğlum? On götürme mi? Şu piçi bir kere daha vurmak istiyorum. Hatıra kalsın ya. Hangisinden? God. Hadi. He, ne yapacağım? Öldüreceğim. Hangisinden? Hangi yerdesin lan? O Keloğlan. Keloğlan. Hadi gel lan. Biraz oyun oynayalım. Hiç oyun oynamadık canım. Yine o dışarı çıkan ama sen de. Bakma. Dışarıda bok mu bu çıkıyor? Ha, evdeymiş. Ya köpek misin ya? Burada mı? Manyak lan.
There you are.
Ne oluyor oğlum? Kim bizi gördü? Sen hatıra kalsın, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.